Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Eylül ayı tabak fallarınızı yapıyorum Akrep Burcu. Ayrıyeten arkadaşlar, e, tabii ki e, şunu da söylemek istiyorum. Bireysel danışmak için sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan bana iletişim kurabilirsiniz. E, tabii dokuzuncu ayda e, özellikle Eylül ayında e, Başak Burcu'na geçiyoruz. E, Başak Burcu da bizim altıncı evimiz. E, iş, günlük işlerimiz, sağlık konularımız çok gündemde olacak. Ee, özellikle ve yirmisinden sonra da e, teraziye geçeceğiz. İlişkiler, ortaklıklar, evlilik, mahkeme gibi konularımız olabilir. Burada tabii ki e, Başak Burcu'na geçtiğimiz için Eylül ayında Başak Burcu'nun da gezegeni Merkür olduğu için iletişim, zihin, hız, düşünceler, beceri, öğrenmek ve ifade etmek kendimizi, bu tür konular çok gündemimizde olacak gibi gözüküyor. yirmisinden sonra teraziye geçen ve gezegeni Venüs olan ilişkiler, para, aşk ve sevgi, estetik, burada sosyallik, sanat ve lükstü, biraz bu konuları da belki kendimize çok fazla çekeceğiz gibi gözüküyor. Akrep Burcu biliyorsunuz ki elementi su arkadaşlar, niteliği e, özellikle sabit bir burçtur e, Akrep Burcu ve burada cinsiyeti m, dişil enerjidir. Özellikle çakra olarak da ikinci çakramız sakral çakrayla e, bağdaştırılır arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, şimdi bu biraz böyle bilgilerle ilgili ilerledikçe şimdi Akrep Burcu'nun Eylül ayındaki durumuna bir bakalım. Eylül ayında umut ettiğiniz bazı konularla, özellikle bu konularla uğraştığınız zaman biraz burada merhametinizle de sınanacaksınız. Yani burada aslında kime merhamet gösterip kime göstermeyip bunun biraz farkına varacaksınız gibi gözüküyor. Burada size haksızlık yapanların da hiç affınız olmayacak gibi gözüküyor. Sağlıkla ilgili konularınız çok fazla gündeminizde olacakmış gibi gözüküyor. Kendi sağlığınız ve sevdiklerinizin <clears throat> sağlığıyla ilgili ilgilenebilirsiniz. Biraz bu konular gündeminizde olacak. E, ayrıyeten arkadaşlar şöyle bir baktığımda dışarıdan bazıları, bazı konu ve durumları, insanları olabilir. Bazen e, çok fazla sorgulayabilirsiniz. E, çok fazla bu insanların yaptıkları, ettikleri veya ne yapmaya çalıştıklarını e, anlamaya çalışıp ve çok fazlasıyla buradaki durum e, ne bileyim nasıl söyleyeyim, yanıt aramaya çalışabilirsiniz. Yanıt bulmaya çalışabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar, gibi geldi bana. Evet, burada da baktığımda bir e, leylek misalisi, bakın birinin yalanı olabilir arkadaşlar. Bu yalan sizi biraz endişelendirebilir, kaygıya düşürebilir ama daha sonra bu konuyla ilgili de e, bazı şeyler ortaya çıkacak. Bir şey sizi korkutabilir arkadaşlar. Onun size yaklaşması veya bir yerinin yalanı, belki bir konu, bir durumla baş, baş etmek zorunda kalabilirsiniz. Lütfen burada bildiğinizden, bilginizden vazgeçmeyin ve hiçbir konuyu başkalarıyla değil, kendi bilginizle çözebilebilirsiniz. Bunun üstesinden gelebilirsiniz. Yani buna bulaşmamak da olabilir veya onun e, ayarına düşmemek de olabilir. Onun işte ona onu vermemek de olabilir. Onun istediği şekilde ona vermemek de olabilir gibi gibi söyleyebiliriz. Buradaki durum e, aslında sizi biraz bu konularla ilgilenince, tabii ki buradaki durum tamamıyla e, bakışınız, görüşünüz, bakış açınızın farklılığını artırınca burada bir umut ettiğiniz bir şeyde kavuşacağınızı gösteriyor. Birini özlersiniz, birine kavuşmak olabilir arkadaşlar. Birini beklersiniz, size gelir kavuşmak olabilir arkadaşlar. Bir umut ettiğiniz, dileğinizde olan bir e, e, bir umut sizi yeşeretecek, tekrar o kişiye kavuşmak da olabilir. O kişinin size tekrar e, boncuk vermesi veya hani e, bir şekilde bir araya gelebilmeniz için bir fırsatın çıkacağını düşünüyorum. Evet, bu konuyla ilgili lütfen biraz da kendinize sorun. İşte dedim ya, biraz burada merhametiniz mi ön planda olacak, yoksa bu konuya vicdan mı yapacaksınız? Bunu da biraz sorgulayacağınız gibi geliyor bana. Biraz çevrenin çok fazlasıyla bu dönemde etkisi olabilir. Sizin üzerinizde etkili etki sağlamaya çalışabilirler gibi durumları da gösteriyor. Biraz çevre özellikle veya burada artık sosyal bir çevreye olabilir özellikle. Daha sosyal bir insan olabilirsiniz. Kendinizi çok iyi bir ifade edebilirsiniz. Belki bir öğretmek, bir dil öğretmek veya bir öğrencisiniz, bir şey öğreneceksiniz. Yani kalabalık ortamlarda daha fazla gözükebileceğiniz, görünebileceğiniz bir süreç sizi bekliyor gibi göründü. Daha fazla iletişim üzerine, daha fazlasıyla düşüncelerinizi insanlara aktarmak ve burada becerilerinizi de bir o kadar sergileyebileceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada buradaki sizin e, kimine göre bir e, ortak bir iş yapmak, kimine göre burada gerçekten ilişkisinde e, ilişkisinde tamamıyla kurduğu insanlarla o bağı e, büyütmek, birlik olmak, güçlü olmak, bir arada olmak gibi birlik öyle bir durumu da gösteriyor gibi geldi bana arkadaşlar. Evet, kalpten istemek ve kalben yapmak bu size tabii ki sevginin arttırır arkadaşlar.
Evet, bir bakalım. Tabii ki burada e, özellikle enerji, kehanet kartlarından birinci günün, birinci hafta, ikinci hafta, e, üçüncü hafta ve e, Akrep Burcu dördüncü hafta. Bakalım arkadaşlar, peki buradaki bizim için Mistik Orman tarot kartlarımızın da bir o kadar desteklemesi. Bakalım bizim bu destekleyecek kartlar hangileri gelecek? Tamam, buna zaten koşarak kendisi geldi. Aldık, kabul ettik. Herkes koşuyor bu arada. Kartların hepsi gelmek istiyor. Söylemek istedikleri çok şey var galiba e, Akrep Burcu'na. Evet. Şimdi bir bakalım birinci hafta ne ile olacakmış? Oo, oo. Ee, kupa uşağı ve romantizm kapısı. Aşkla açtınız arkadaşlar. Daha böyle karşınıza göstereceğiniz o e, duygularınızla açtınız. Romantik kapınızı e, artık e, kilidini açıyorsunuz. O kafesten kalbinizi çıkartıyorsunuz. Duygularınızı karşınızdaki kişiye söyleme kararı alacaksınız. Gösterme kararı alacaksınız. Sevdiğinizi karşınızdaki kişiye gösterme kararı alacaksınız. Arkadaşlar bu süreçte böyle gözüküyor. üç üç de burada altıyı gösterir arkadaşlar. üç üç de otuz üç, üç üç de altıyı gösterir. altı da bize burada aşıklar kartını söyler. Karar kartını söyler. E, sonuçlar e, artık bir sonuca varmayı söyler arkadaşlar. Evet, iletişim çok kuvvetli olacak gibi gözüküyor sizin burada aşk hayatınızda. Duygularınızı karşınızdaki kişiye açacaksınız artık, saklamayacaksınız. Açmaya karar vereceksiniz gibi gözüküyor. Peki ikinci hafta bakalım ne gibi durumlar var? Evet, biraz finansal konularda sıkıntılarınız varsa bu konuyla ilgili biraz kemerlerinizi sıkma, sıkı, sıkma zamanı yaşadıysanız veya bir sık bir borcunuz vardı, onu ödemeniz gerekiyordu. Diyor ki güneş kartı, bu konuyla ilgili büyük bir aydınlanma yaşayacaksın. Pozitif bak diyor. Öyle bir bir şey gelişecek ki diyor, güzel bir gelişme olacak ki diyor. E, sen bu konuyu çok rahat bir şekilde halledeceksin. Bu konunun üstesinden geleceksin diyor. Pozitif yani güneş kartı burada. Büyük bir aydınlanacaksınız bu konularda. Özellikle finansal konularda çektiğiniz sıkıntılar konusunda varsa. Üçüncü hafta diyor ki, diyorsunuz ki yine kalp, yine kalp, yine kalp.
Evet, kalp tutan erkek veya kalp tutan kadın. Artık kalbim seninle. Kalbim sana ait. Kalbimin içindesin. Ben seni düşünüyorum. Sadece sensin benim için diyorsun. Ve düşünmekten artık bu aklımdan aklımı yitireceğim derecesine. Yani aklımdasın, kalbimdesin, düşüncemdesin diyorsun. Artık kılıç beşlisi. Lütfen şu bencil daha tavırlarından vazgeç. Ya da lütfen beni beni gör diyorsunuz da olabilir. Lütfen şöyle bir bencilce davranma ve beni gör diyorsunuz. Burada özellikle bu konuyla ilgili böyle bir vurgu vurdu verdiniz. Peki bu konu son haftası ne diyor burada? Yedinci çakra geldi. Baş melek Uriel geldiniz arkadaşlar. Yani ve ölüm kartıyla geldiniz. Buradaki özellikle yani ilahi plandan, ilahi ruhtan gelecek bilgiler size bu dönemde akacak bilgiler olabilir. Veya bu dönemde e, özellikle dini e, dualarınız varsa, daha çok o bu tür şeylerle uğraşıyorsanız, bu konuyla ilgili ne arıyorsanız arkadaşlar ölüm kartıyla bir aydınlanma mı, şifa mı, geride bırakmanız gereken konu ve durumlar mı, dibi gördünüz, bu durumdan çıkmak mı? Her neyse sizi çok fena e, gerçekten dibinin dibini gördüğünüz her konu neyse, ilahinin desteği ve yardımıyla bunların bırakacağınızı, biteceğini ve ileriye bakacağınızı, artık bu durumdan e, gerçekten canınızı acıtan durumlardan bırakıp geri ileri bakacaksınız. Geçmişi geçmişte bırakmak lazım. Geleceğe kucak açmak lazım. Her ne yaşadıysanız, her ne yaşan, yaşandıysa ve bunun konuyla da ilahinden çok yardım destek istiyor olabilirsiniz. Bu yardım desteği de göreceksiniz gibi gözüküyor diyebilirim arkadaşlar. Bu konuyla bırakmanız gereken her neyse artık size zarar veren alışkanlıklar, zarar veren kişiler olabilir. Zarar veren ilişki, her neyse fayda vermeyen durumlar, bunları artık yaşadığınız sıkıntılar yaşadığınız yeter, bırakmanız gerekenleri bu süreçte bırakacaksınız ve ilahi de bunu zorluyor, e, zorluyor ve bir yandan da sizi destekliyor diyebilirim. Dualarınızla belki de dua ediyorsanız bu durumdan çıkmak için e, e, gerçekten e, istekleriniz varsa ve bu konuyla ilgili her neyse sağlık olur, başka şey olur ki genellikle hani burada hmm, özellikle arkadaşlar baktığımda e, şunu söylemek istiyorum ki e, Bir yandan Başak, Başak'a gireceğiz Ekim ayında, bir yandan da yarısından sonra teraziye geçeceğiz ve bu konuyla ilgili özellikle bir sağlıkla konular olabilir. Bu konuyla ilgili de olabilir arkadaşlar. İlahinin yardımı ve desteğini, dualarınızı yapıyorsanız belki de bu dualarınız duyulacak gibi gözüküyor. Bu konuyla ilgili bir kart daha seçmek istiyorum. Ee, bakalım. Evet. Kupa dokuzlusu geldi arkadaşlar. Her neyse bakın sağlıklı bir şekilde şifalanacağınızı gösteriyor. Dileğiniz kabul olacak. Sağlıklı bir şekilde, sağlıksa e, yani inşallah Allah'ın izniyle e, iyileşeceğiniz gözüküyor. E, ondan sonra para konularında varsa bir sıkıntınız, e, bunun da sağlıklı bir şekilde iyileşeceğini gösteriyor. Sağlıklı bir şekilde bu konu e, iyileşme, iyileşme gösterecek arkadaşlar. Hatta bu da dileklerinizin kabul olacağını söyler. Bak burada Rabbine dua ediyorsunuz. Yedinci çakra ilahiyle bütün olmaktır. Rabbinden dua ediyorsunuz ve bu konuda yardım ve destek beklediyseniz, evet arkadaşlar, dilekleriniz kabul olacağını söyleyen kupa dokuzlusu kartı söyledi, çıktı arkadaşlar diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.